Bu gece itibariyle balıkçılık av yasağı kalkıyor. Ee, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Kumbağ'da etkinlikteyiz. Şimdi burada halka balık ekmek dağıtılıyor. Görüşlerini de alacağız.
Alemin keyfi yerinde, size maşallah. Alemin keyfi yerinde, bize maşallah. Size de bir gün sayısal loto çıkar inşallah. Size de bir gün milli piyango vurur inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla.
Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh, oh mini kız, onu gece mi aldın, onu gece mi aldın? Kalkan balına bakın usta keseri gibi. Kalkan balına bakın da usta keseri gibi. Arkası kamburlaştı. Oh güzel kız. Eşek semeri gibi, eşek semeri gibi.
Her damla bağrına bir deniz saklar. Sular taşar bilirim ağlayınca balıklar. Her damla bağrına bir deniz saklar. Sular taşar bilirim Ağlayınca balıklar.
Buradaki balık ekmekten aldınız mı?
Evet, evet, evet. Çok memnunuz bura, bura bize yani bizim gibi seviyesi biraz daha alt olan insanlar için güzel. Yani emekli olan insanlar, denizimiz var, yeşilliğimiz güzel, havamız güzel. İşte yani diyeceğim bu kadar.
Teyze gel.
Yani şu andaki festivalde de memnunuz yani.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Balığın tadı nasıl?
Çok güzel. Çok iyi pişmiş.
Evet, balıkla aran nasıl?
Balığı çok severim.
Programı peki nasıl buldunuz?
Çok güzel festival yapmaları çok hoşuma gitti. Müziğe, müzikle aram çok iyi.
Teşekkürler. Ee, balıkçılık sezonumuz hayırlı uğurlu, bereketli olsun.
Hepimize hayırlı olsun.
Halkımızın görüşlerini aldık. Çok memnunlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi artık geleneksel hale geldi. Her senenin otuz bir Ağustos'u bir Eylül'e bağlayan gece burada balık sezonu açıyoruz. Balıkçılarımızı uğurlayacağız. Dualarımızı yapacağız. Her türlü hazırlığımız tamam. Bu sene, iki senede çok da güzel modern bir balık halimiz açıldı. Bunun dışında Covid'den dolayı iki sene yapamamıştık. Bu sene de onu da yapacağız. Vatandaşlarımız herkes burada. Herkes memnun.
Çok memnunlardı.
Ee, güzel de daha da güzel olacak inşallah. Tekirdağ'ın denizleri temizleniyor günden güne. Arıtmalarımız çalışıyor. Her şey çok güzel olacak.
Çok teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ee, balığın tadını nasıl buldunuz?
Çok gayet güzeldi.
Ba- e, balıkla aranız nasıl peki?
Güzel. İyi.
Afiyet olsun tekrar. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Neslihan. Ee, saat beşte geldik. beşten beri balık yiyeceğiz diye bekliyoruz.
Balığı seviyorsunuz herhalde.
Çok seviyorum. Buranın eğlencesi de güzel oluyor. Balığı da güzel oluyor. Keyifle bekliyoruz sıramızda.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Biri biterken öbürü de başlar, gelmesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, gelmesin Allah.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından denize açılacak balıkçılara destek olmak ve onlara bereketli bir yıl dileğinde bulunmak amacıyla balık avı sezonu açılış töreni düzenlendi. Süleymanpaşa ilçesindeki Kumbağ Limanı'nda gerçekleştirilen programda etkinliğe katılan halka balık ekmek ikramı yapıldı. Yaklaşık dört bin porsiyon balık ikramının gerçekleştirildiği etkinliğe halk büyük ilgi gösterdi ve uzun kuyruklar oluştu.
Saat beşte geldik. beşten beri balık yiyeceğiz diye bekliyoruz.
Balığı seviyorsunuz herhalde.
Çok seviyorum. Buranın eğlencesi de güzel oluyor. Balığı da güzel oluyor.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda protokol konuşmalarının ardından bereket duası yapıldı.
Güzel kumbağımızda, güzel kumbağımızda böylesine hareketli, böylesine güzel bir katılımı bir arada görmenin, aynı canlılık içerisinde birbirimizi sevmenin, kucaklamanın güzelliğini, beraber yaşamanın mutluluğu içerisinde tekrar sizlere sevgilerimi sunuyorum.
Her ne kadar Tekirdağ güçlü sanayisi ve tarım ve hayvancılığı ile biliniyor olsa da aynı zamanda deniz bir deniz kentidir. İki kıyısında Marmara ve Karadeniz'de sahili olan sayılı vilayetlerden biriyiz. yüz otuz beş kilometrelik sahil uzunluğuna sahibiz. Denizlerimiz su ürünleri sektörü ve deniz yolu taşımacılığı alanında bize büyük büyük fırsatlar sunuyor. Son yıllarda etkisini giderek daha fazla hissettiğimiz çevre kirliliği ve küresel ısınma tüm ekosistemi derinden etkiliyor. Çevresel kirliliğin boyutlarını Marmara Denizi'nde meydana gelen müsilaj vakasında geçen sene somut bir şekilde gözlemledik. Çevresel kirlilik nedeniyle denizlerimizdeki su ürünleri popülasyonu da hızla azalıyor.
İbrahim. İbrahim.
Merhaba, e, ne kadar süredir kuyruktasınız?
Yarım saat kırk beş dakika falan olacak.
E, yeni sezon için düşünceleriniz nelerdir?
Düşüncelerimiz belediye olarak mı?
Yani balıkçılık sezonuyla ilgili.
Balıkçı sezonunda Allah bol bereketli balıklar nasip etsin de bol bol yiyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Balık avı sezonu açılış töreni Coşkun Çelik ve Orkestrası'nın konseriyle son buldu. Coşkun Çelik ve Orkestrası'nın konseriyle piste çıkan Süleymanpaşalı vatandaşlar programı şenlik havasına dönüştürdü. Balık Avı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu açılış töreni programına Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Fatih Bakanoğulları, muhtarlar, balıkçılar ve Süleymanpaşa halkı katıldı.